İki gün önce haberlerde elim bir facia bizler karşı karşıya geldik. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mi'raç gecesinde şehidin ne kadar üskek mertebe, menzili ali olduğunu bize Mi'raç gecesinde bildirir. Onun için komşu devlette, ana vatanımızda, Türkiye'de, Bolu'da bir harik oldu. seksen kişi, yani otelin üçte biri yandı. seksen kişi şehit oldu. Çünkü hadiste Peygamber Efendimiz buyur sallallahu aleyhi ve sellem, yanan da suda da boğulan şehitti. Allah bunlara bu menzileni, bizlere de bu sabır makamında üzerimize sabır, teslimiyet düşer. Çünkü seksen beş ilde her eve ateş düştü. Her keşenin bir ana, bir babanın bir evladı, bir hikayesi söndü, o mumu söndü. Allah bu gibi sevdiklerimizden Rabbim bizi imtihan eylemesin. Allahu Teala bizler Gazze'de de her bir yerde, Türkiye'de olsun, İran'da olsun, Suriye'de olsun, Lübnan'da olsun, hepsimiz bir cesete benzeriz. Harda bir ağır olsa, ora bizi incidi. Onun için bu facia milli yas ilan oldu. Bu gibi üzerimize de bugün de bu cuma gününde üzerimize düşen dua etmek onlar için. Rabbim ehletlerine sabr-ı cemil ihsan etsin. Yengi makamları mübarek olsun. Menzilleri ali olsun. Allahu Teala bizlere de her daim hakkı bildiğimizi savunmak nasip etsin. Cuma namazına müteakiben gıyabi namaz kılacak şehitlerin üzerine. Allahu Teala ruhlarını haberdar eylesin.